Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Backrooms mod nasıl yapılır sizlere bunu anlatacağım. Fakat videoya geçmeden önce kanala abone olup videoma like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. bin beş yüz abone olmamıza çok az kaldı. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi bu videoda arkadaşlar ihtiyacınız olan her türlü link size videonun açıklamasında ve Discord sunucumda verilmiş olacak. Eğer videonun açıklamasında yoksa arkadaşlar gördüğünüz gibi Discord sunucumda muhtemelen paylaşmışımdır. Burada duyuru kanalımız var. Burada videolarımız ve diğer şeyleri paylaşabiliyorum. Discord'uma gelip de buradan linkleri alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle size verdiğim bu siteye girmeniz gerekiyor. Burada The Backrooms adında bir mod var. Bunu install diyorsunuz. Install dedikten sonra buradan download CurseForge var. CurseForge'u indirmek zorundasınız arkadaşlar. Bunu indire tıklıyorsunuz ve masa üstünde buradan download'a bastığınız zaman masa üstünde böyle bir dosya geliyor. CurseForge Installer diye bir dosya geliyor. Buna iki kez tıklıyorsunuz. Bir süre bekliyorsunuz. Kendi otomatik olarak kuruluyor. Kurulduktan sonra aynı buraya masa üstüne e, CurseForge diye kendisine atıyor. Buraya gördüğünüz gibi CurseForge geliyor. Buradan teşekkür ederiz sayfası atıyor. Bunu tamamen kapatabilirsiniz. Fakat burada geri gelip de Backroom mod, Backrooms mod linkini tekrardan geri açmanız gerekiyor. Şimdi bunu isterseniz kapatabilirsiniz. Bu çok önemli bir şey değil. Bu zaten CurseForge sizin şu şekilde masa üstünde gelmiş olacak. Şöyle ben de atayım hatta size göstermek için. Böyle masa üstüne gelmiş olacak. Buna iki kez tıklıyorsunuz ve bekliyorsunuz. Şimdi ilk açıldığı zaman buradan size işte hangi oyun olduğunu sorar. Minecraft'a tıklarsınız. Birkaç soru sorar, devam et dersiniz. Minecraft'a tıklarsınız. Buradan Minecraft'ı seçiyorsunuz arkadaşlar. E, Minecraft seçtikten sonra burada herhangi bir şeye dokunmuyorsunuz. Burayı hiç ellemeye gerek yok. Fakat isterseniz buradan Pixelmon ve benzeri mod paketlerini de kurabilirsiniz direkt. Fakat buradan The Backrooms'a geliyorsunuz. Install'a tekrardan tıklıyorsunuz ve üstte böyle bir soru soracak. E, CurseForge adlı uygulamayı aç diyorsunuz ve bekliyorsunuz sadece. Yeni profil oluştur. Profil ismini de isterseniz Backrooms yaparsınız. E, burada başka bir şeye dokunmanıza gerek yok. Direkt create deyin ve bir süre bekleyin. Şimdi bunun buraya geldikten sonra aşağısının tamamen yüklenmesini bekliyorsunuz. Burada direkt play'e tıklamıyorsunuz. Aşağıya mod paketi ve benzeri şeylerin gelmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi Backrooms mod paketimiz de buraya geldi şu an. Ee, şu an gelecek başka bir şey yok. Bekliyoruz buradan birazcık daha hani tam olarak kurulması bitsin diye ve e, aktif olduktan sonra buradan play'e tıklayıp da açılmasını bekliyorsunuz. Burada arkadaşlar kısa bir Minecraft Launcher'ın güncellemesi varmış. Onu bekleyelim. Minecraft Launcher'ımızın güncellemesini yapsın. Evet arkadaşlar, Minecraft'ımız açıldıktan sonra zaten sol alt tarafta direkt Backrooms yazıyor. Buradan herhangi bir şey değiştirmenize gerek yok. Oynaya tıklayıp da oyunumuzu açmaya başlıyorsunuz. Buradan riskleri anladım deyip oynaya tıklıyorsunuz. Ve burada küçük bir yükleme yapacak. Bu yüklemeyi de bekledikten sonra oyun açılacaktır. Hemen bir yüklemeyi bekleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi oyunumuz açıldı. Burada switch butonu var. Buna basarsanız arka plandaki Backrooms efektlerini değiştirebiliyorsunuz. Ben normal Minecraft'ta değil, hatta bunu da bırakalım.
Buradan hemen e, normal bir şekilde dünyamızı oluşturuyoruz. Hilelere izin ver, ben açık yaptım. Siz isterseniz kapalı yapabilirsiniz. E, buradan evet diyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi dünyamız normal bir şekilde açıldı. Şimdi bu modda Backrooms'a gitmek için e, üstünüze çakıl taşı düşürmeniz gerekiyor. Bu yüzden çakıl taşını alıyorsunuz. Buradan işte herhangi bir toprak alın, fark etmez. Şöyle üst üste toprakları koyalım. Şöyle hatta kapatalım. Toprağımızı koyalım. Toprağın üstüne de birkaç tane böyle çakıl taşı yerleştirelim ve e, hayatta kalma moduna geçelim. Üstümüze toprağı düşürüp birazcık beklediğimiz zaman bizi gördüğünüz gibi Backrooms'a ışınlıyor. Bekleyelim ve birazcık bekleyelim ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bizi Backrooms'a ışınladı. Yerleri görebiliyorsunuz. Burada e, halılar var aslında, Backrooms halıları var. Ve burada farklı sesler duyabiliyorsunuz. Ben hemen aslında sizin için sesleri birazcık kısacağım. Çok rahatsız edici olmaması amacıyla. Bu şekilde arkadaşlar Backrooms mod paketini indirip kurup da oynayabiliyorsunuz. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı tekrardan unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın ve bay bay. Orada da bir şey var. Ne olduğuna bakmak istemiyorum. Korkunç bir şey olabilir. Bakayım. Bir şey yok. Işıklı bir alan varmış. Hafif hafif sesler geliyor. Tabii e, çok rahatsız edici bir ses de var. Evet, burada gördüğün gibi şu tarz bir yer var. Ne olduğunu tamamen bilmiyorum. Bunu da arkadaşlar sizlere göstermek istedim. Mod paketinin özelliklerinden şu yukarıdakiler ne yine bilmiyorum. Ee, burası bir geçit gibi bir yer. Tamamen odadaki her şeyden farklı. Şu içine doğru yürüyelim ve başka bir yere ışınlıyor bize. Gördüğünüz gibi tamamen saçma farklı bir yere bizi ışınladı. Farklı bir yerden devam edebiliyorsunuz. Hatta burada sandık falan var. Çürgetler var bunun içinde. Bu şekilde arkadaşlar Backrooms modunu oynayabilirsiniz. Bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.